Tekrardan merhaba gençler. Hepiniz VIP Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. 2023 tayfa 11. sınıflar nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Yazılı çalışmalar nasıl gidiyor? Umarım güzel gidiyordur. Umarım çok güzel notlar alıyorsunuzdur ya da alacaksınızdır. Şimdi arkadaşlar bu videomda sizlere Ocak ayında uygulamamız gereken fizik ders çalışma planını paylaşacağım. Ancak o plana geçmeden önce söylemek istediğim bazı şeyler var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Gençler ben her videomda hemen hemen 11. sınıfın çok önemli bir sene olduğunu, artık kendinizi bir ara sınıf gibi görmemeniz gerektiğini, yani 9 ve 10. sınıftan gelen alışkanlıklarımızı bir kenara bırakmamız gerektiğini ve kendimizi sınava hazırlanan öğrenciler gibi hissetmemiz gerektiğini hemen hemen her videomda söylüyorum. Çünkü canlar, bazı öğrencilerimiz hala işin ciddiyetinin farkında değil. Önümüzdeki sene 12. sınıf olacak ve eli ayağına dolaşacak. TYT'ye mi çalışacak, AYT'ye mi çalışacak, 12. sınıfın konularına mı çalışacak? Yani ne yapacak edecek bir bakacak ki olmuyor, yetiştiremiyor. Neden? Çünkü 11. sınıfı boş geçirdi. 11. sınıf, samimi olarak söylüyorum, lise hayatınızdaki en zor, en kapsamlı yılınızdır. Eğer 11. sınıfı dolu dolu ve hakkıyla geçirirseniz 12. sınıfta gerçekten çok rahat edeceksiniz. Çok rahat bir şekilde TYT'de çalışacaksınız. Zaten 11'i boş geçirmediğiniz için konuların %50'sini halletmiş olacaksınız. Dolayısıyla gerçekten harika bir yıl sizi bekliyor olacak. Ancak zaman yavaş yavaş geçmekte ve hala çalışmaya başlamadıysanız sizleri bir kez daha uyarıyorum arkadaşlar. Artık çalışmaya başlayın. Yani önemli olan gerçekten başlamaktır. Bir an önce başlayın. Bu zamana kadar bir şekilde boş vermiş olabilirsiniz, başlamamış olabilirsiniz ama artık daha fazla boş vermeyin arkadaşlar. Bir an önce oturun ve derslerinize çalışmaya başlayın. Yani yazılıdan yazılıya ders çalışma alışkanlığınıza artık bir son verin. Her dersi o hafta işlenen konuları tekrar etmek üzere her dersi haftalık olarak çalışmanız gerekiyor. Bir plan, bir program dahilinde ilerlemeniz gerekiyor. Benim sizlere yapmaya çalıştığım şey bu. Yani bir birliktelik, bir plan, bir programla düzgün bir şekilde ilerlemek ve bu yıl bittiğinde fizik konularını güzel bir şekilde bitirerek bu yıla noktayı koymak. Dolayısıyla bu yüzden her ay yapmanız gereken çalışmalarla ilgili programlar paylaşıyorum arkadaşlar. Sırada Ocak ayı var. Ocak ayında yapmanız gereken çalışmaları birazdan sizlere göstereceğim. Şimdi arkadaşlar okul yazılıları gerçekten çok önemli. Hani bunu da her videoda anlatıyorum. Yazılılardan ciddi anlamda yüksek not almayı hedefleyerek çalışın arkadaşlar. Bu anlamda fizik yazılısı için ben 11. sınıflar için tam 3 tane video çektim arkadaşlar.
Birinci dönem ikinci fizik yazılısı için 3 video çektim. Dolayısıyla işi hiç şansa bırakmadık arkadaşlar. Bu 3 videoyu izlerseniz yani yazılıdan yüksek bir not almamanız için bir sebep gerçekten kalmıyor. Çünkü bütün hani öğretmeninizin sorabileceği soruların hepsine değinmeye çalıştım. O videoları da yani eğer fizik yazılısını henüz olmadıysanız o videoları da muhakkak izleyip fizik yazılısına o şekilde girin arkadaşlar. Şimdi sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Ocak ayında uygulamamız gereken program gelsin. Canlar, öncelikle bu hafta yazılıya yönelik çalışmalar yapmanız gerekiyor. Çünkü bütün okullarda bu hafta yazılı haftası. Yazılılardan da yüksek almamız gerektiği için ocağın 3'ü ile 9'u arasına herhangi bir yeni konu koymadım. Eğer sizin yazılılarınız haftaya da devam ediyorsa 10'uyla 16'sı arasında da kesinlikle yeni konu çalışmayın. Tamamen yazılılarınıza odaklanın ve alabileceğiniz en yüksek notu alın. Ancak eğer yazılılarınız bu hafta bitiyorsa, yani ayın 10'undan itibaren artık yazılınız yoksa artık arkadaşlar yeni konuya geçmenin vakti geldi. Ve 11. sınıf arkadaşlar bir bütündür. Yani bir önceki konuyu bilmeden bir sonraki konuyu anlayamazsınız. O yüzden siz tork ve dengeye gelmeden önce enerji konusunu, atışlar konusunu, bir boyutta hareket konusunu eğer henüz halletmediyseniz lütfen bir an önce o konuları çalışmaya başlayın ve daha sonra bizimle birlikte ilerlemeye çalışın. Yani ara tatil sizler için bir fırsat olacaktır. Yani önceden olan eksik konularınızı tamamlama adına gerçekten bir fırsat olacaktır. Şimdi biz farz edelim ki ayın 10'undan itibaren yazılımız yok. Yapmamız gereken nedir? Ayın 10'u itibariyle kesişen kuvvetlerin dengesi konusuna geçiyoruz. Yani tork ve denge konusuna geçiyoruz. Fazla hızlı ilerlemiyoruz arkadaşlar. Bu hafta sadece kesişen kuvvetlerin dengesiyle ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Bir sonraki hafta tork konusuna geçiyoruz ve torku bitiriyoruz arkadaşlar. Bütün videolarını bitiriyoruz ve daha sonra AYT Check-up videosundan tork konusuyla ilgili videoyu da izleyip ikinci soru bankamızda çözüyoruz. Bazı öğrencilerimiz bırak iki soru bankasını, bir tane soru bankası bile çözmüyor. Arkadaşlar kendinize gelin. Hiçbir tane soru bankası bitirilmeden bir ders tam anlamıyla anlaşılabilir mi? Bu mümkün değil. En azından bir soru bankasıyla ilerlemek zorundasınız. Şimdi daha sonra arkadaşlar 24 Ocak'ta biliyorsunuz ara tatil başlıyor. Biz bu tatilde eğer konularımızı eksiksiz bir şekilde buraya kadar bitirdiysek, yani tork ve denge konusu dahil olmak üzere bitmiş olması lazım.
Eğer konularımızı buraya kadar bitirdiysek ara tatilde arkadaşlar biraz tatil yapabiliriz. Biraz da ufak çalışmalar yapacağız. Mesela ne gibi bir çalışma? Şimdi videodan dinleyerek öğrendiğin soruları tekrar et demiş. Mesela şimdi atışlar konusunda, enerji konusunda bazı soruları videolardan dinledin değil mi? Yani kitabından çözemedin, sorunun çözüm videosundan o soruyu öğrendin. İşte o soruları bu ara tatilde senden tekrar etmeni istiyorum. Eğer senin eksik konuların varsa bu ara tatilde kesinlikle o eksik konularını hallet. Yani benim sizlerden isteğim, videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Ara tatil bittiğinde, yani ikinci dönem başladığında herkesin tork ve denge konusu bitmiş olacak şekilde ara tatilden dönüşünü yapsın. Ona göre bir program Şubat ayında paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Bu Ocak ayının programını videonun altına ekleyeceğim PDF olarak, oradan indirirsiniz, çıktısını alırsınız. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.